Hop, Jett'i kilitledik. Bu arada direkt söven ben olursa direkt şey yaparım, sustururum. Ben çok değişmedim. 3-5 liranın da lafını yapmayın lütfen ya hanımefendi o. Oo, bu arada çok HD gözüküyor şu an her şey. Vay be. Bu ayarlar ama değişmek lazım. Aa, yeni karakter var değil mi? Ben hiçbir şeyini bilmiyorum onun. Hatta iki tane var. İki yeni karakter var. Şöyle bakayım. Şunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. İyi, alan olmamış zaten onlara da. Bir şey olmaz. Evet, para beni çok değiştirdi ya maalesef. 4 TL kazanmışım dünkü yayından. Çok değiştim ya. Kusura bakmayın. Yazıklar olsun.
Yolumuza çıkanlar mı var?
Ne oluyor lan?
Elektrikli araları.
Klavyem çıkıyor gibi oldu. La oğlum bir çekil ya, Allah Allah. Kedi şeyi koyuyorum ya. Ya kedi sevdiğim için. Kedi değil mi o, hatırlamıyorsam. Oğlum mal mısın? Skin yok, bir şey yok. Ne yapacağım benim klasiğimi? Böyle kediydi, jetti, pastaydı falan koyuyorum ya. Ya kız sanıyorlar. Hemen geliyorlar şeyi peşime. Hemen takılıyorlar. En sinir olduğum şey la. Benim şerif. Kuronami gerizekalı, Kuronami klasik mi var? Mal ya. Atmayacağım birader, sus. Ben malım, niye ileri gidiyorum ki? Aa, reklam mı girdi? Has siktir be. Reklam mı girdi? Reklam mı girdi? Reklam mı girdi tam oraya? İki kişi vurdum. Enfes vurdum. Enfes vurdum. Dur klip alayım. Klip almayı denesem belki alır. Enfes vurdum, anlatamam. Neyse bir daha vururuz ya, sıkıntı yok. Sanki oyunu bilmiyoruz ama. İki kişiyi çok güzel tık tık HS'ledim. Üçüncü, yanlışlıkla üçüncüye koştum. O benim salaklığıma geldi. Yani şöyle yaptım. AD yapsam sıkıntı yoktu. W'ye bastım, vuramadım adam o yüzden. Tamamen biraz panik oldum. Heyecan yaptım. Lan bir dakika, sandalyem sıkışmış da hallettim. Şu A'ya bakalım. Yalnız aim'imiz iyi ya. Aylardır oynamıyoruz ama biraz oyunun seslerini açacağım. Ses kasamıyorum.
Lan fall damage yedim ya. <laughs> Ne yapıyorsun? Dur yazamadım. Ne yapıyorsun la orada? Soluna bak. Enayi oğlum bunlar ya. Bak aylardır oynamıyoruz. Tık takım birincisiyiz. Tövbe tövbe. Yazdığın chat gözükmüyor umarım yayında. Okunabiliyor mu bilmiyorum. Adamın yazdığına bak ya. Ayıp ya, ayıp.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Terbiyesiz. Yazdım terbiyesiz mesajını. Şuradan şimdi 2 kill alacağım. Alamadım. Abi sen mal mısın? Neden öne gidiyorsun ki Enes? Sen mal mısın? Sanki Paladin oynuyorsun. Sanki Overwatch oynuyorsun. Niye önlerine atlıyorsun adamların? Bir beklesene. Az bir bekle. Adamı gör, sonra sağa sola dash at. Hemen panikle önüne atladım ya. Bir gaza geldim. Neyse şimdi bu el bir insanları bir mahvettiğim el olacak. Mid gelin. Nokta. Yazdık, noktamızı da attık. Kolum kaşınıyor.
Alabilirim. Kime ne lazım?
Yine benim başımdan bekliyor bunlar ya. Ya yürü git, yürü git. Git. Atmayacağım, git. Hayır vuramıyorum.
Saldıran başlangıcında düştü.
B'ye gidiyorlar B'ye. B'de.
Bizim adammış ama korktum. Nerede B giriyor, B giriyor diyorsun. Adam yok.
Ayakta kalan son oyun.
Burada adam var. <gasps> Siktir. Ananı.
Son 30 saniye.
Abi ona da vururdum ya. Ben aşağıdan dolandılar, B'ye girdiler, kuruyorlar sandım. Adam kill kovalıyor ama eşek olduğu için. Aşkım dur, daha ne bu, daha ne bu? Biz daha yeni alışıyoruz. Bak ben bugüne kadar bu oyunu ya bir siktir git Allah'ım, tacizci gibi sapıklar ya. Ya erkek olarak taciz ediyorum resmen oyunda. Peşime takılıyorlar ya. Ben bu oyunu eskiden 30 FPS, 60 Hz ekran, ortalama 30 FPS.
Şerif ister misin? Jett.
Teçhizat lazım.
Hadi uza. Ortalama 30 FPS, 60 Hz, 100 ms oyun oynuyordum bu oyunda bugüne kadar.
Eyvallah.
O zaman bile iyi vuruyordum. Şu an 200 FPS, 180 Hz, kaç ms?
Olacaklar.
Göremiyorum kaç ms? 4 ms. Ya normal yani bu iyi oynamam. Ve aylardır oynamıyorum. Bir ısınayım. O zaman gör. Gördüm, kafanı gördüm senin. Kafanı çıkar lan. Ya ne yapıyorsun? <sighs> Orospu çocuğu reis ya. Bomba attı bana şerefsiz. Ondan panik oldum. Bana rakip bomba atıyor sandım. Oynayışa bak. Elini kolunu. Yani rakip yenemiyor. Benim takım sataşmaya başlıyor. Benim takım rakipten olmaya başlıyor. Şimdi küfür etmek istemiyorum daha fazla. Olabildiğince sakin bir gameplay sunmaya çalışıyorum. Guys.
Teçhizat lazım.
Al siktir git hadi. Dilenciliği hiç sevmiyorum ya şu skin isteme olayını. Normal oyna abi işte. Bende sadece Şerif'te var skin. Ben kimseden skin istemiyorum öyle. Bir Sadık'la oynarken falan Sadık şey veriyor sürekli. İste diyor. He, kalp sticker'ı var. Ayarladık. Tek mermi.
Ayakta kalan son oyun.
Yerimi biliyorlar. Acilen oynamam lazım.
Sobe, ultim hazır.
Spike çözüyor. Spike hadi. Spike spike.
Niye kaybettim? La oğlum bunlar spike mı kurmuş? Ulti attım boşa ya.
Rüzgar.
Abi gerizekalılar spike kurmuşlar benim olmadığım yere ya. Gerçekten takım bana eli kaybettirmek için her şeyi yapıyor. Neyse Lara, bu sticker da sana gelsin ama bütün sürprizi bozdun. Ama bunu pek beğenmiyorum. 3 tane kalp var çünkü. O yüzden pek beğenmiyorum. 4 randomlu oyun oynama işinin can sıkıcılığı. Aynen öyle. Ya kanka yani bak aylardır oynamıyorum. Girer gitmez 11'e 4 gidiyoruz. Sıkıntı yok. Eyvallah. Kötü oynayabilirler ama adamlar turu kaybettiriyor bana ya. Turu kaybettiriyor. Gidiyor spike kuruyor mal mal.
Hadi hadi hadi. Git başına. Bu üç. Dolduruyor.
Bela salsana.
Amcaya bak, oynayası geldi. Sayemde burada ha. Öldüremiyordu. Salmayacağım belasını.
Ben kaçar.
Aldı lan. Ya aşkım ben bunu pek sevmiyorum ya. Hani bir tane olsa güzel de 3 tane kalp çok hoşuma gitmiyor.
Son sayı.
Ama öyle koyayım dedim. Beğendim mi bilmiyorum. Böyle daha güzellerini görmüştüm. Böyle jett şey yapıyor. Eliyle kalp yapıyor havadan böyle. Havayı kullanarak. O mesela güzel. Onu kullanırım. Ama bunu kullanasım gelmiyor. Ne hım ne hım. 3 tane kalp var diyorum. 3 tane kalp değil. Bir tane kalp diyorum ben. Allah Allah.
Yerinde.
Ya Lara ne hım hım yazıp durma, germe beni.
Hepsini duyuyorum.
Hım yazıyorsun, geriyorsun beni. Ne hım. Allah Allah.
Bariyer yerleştirildi.
Bilmem. Böyle şey gibi.
Ayakta kalan son oyun.
Sen böyle hım yazınca şey hissediyorum böyle. Buraya böyle silah tutmuşsun. Konuş. <laughs> Konuş der gibi. Diyorum ne dememi istiyorsun?
Evet. Bir el daha tam gaz patlatalım, sonra bir iftara kaçalım. Eğer çok uzun sürerse aynen öyle yapalım. Ama çok kısa sürerse belki bir el daha atarız, bilmiyorum. Ya tabii haklı olarak tabii. Ya oyun ne yapacak? Kimi seçecek başka? Mecbur. Vay şerefsiz, geçmiş beni. Ama bizdekiler maldı yani. Ondan geçmesi kolay. Şu ajanlara bakacağım, merak ettim.
Karşılaşma bulundu.
Atarsın ne la? Neye atarım anlamadım. Neye atacağımı anlamadım. Jetimizi kilitledik. Hayvan gibi açım şu an. Ha, bir el daha dedim. Evet doğru. Mert bir şey yazmış. Bakalım. 1-2 saat Hoyot. Kanka PC boşa almam gerekti. Yayından çıktım. İftardan sonra sot işi olabilir de dediğim gibi söz verdim. 10 civarı gelirim diyor. 1-2 saat. Ha, şimdi öyle bir onda bir sıkıntı var. Kankam. Dur yazalım Mert'e. Kankam. Yarın sabah 5'te iş. Ondan dolayı geç yatamam. Doğru doğru. Doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Okey. Okey okey okey. Okey, tamamdır. Tamamdır. Evet. Çok doğru diyorsun. Acemi yayıncı ya. Rookie mistake. Rookie mistake harbiden. Yeni karakterden olan var mı? Yok. İyi ya. Almasınlar abi o karakter. O ne amk? Ucube ucube. Bu haritayı da pek sevmem. Ses. Deneme. Ses. 1, 2, 3. Yapıyorum o dediğini. Evet. O dediğini yapıyorum maalesef. Neyse. Dikkat edeceğim. Dikkat edeceğim. Chamber'ın yazdığına bak. Turan taktiğiyle. Şöyle bir kollarımızı sıvayalım. Ne oldu amına koyayım? Ne oluyor lan? Bir bok anlamadım. Aha burada adamlar. Dur ısınamadım şu an. Şu an hiç ısınamadım. Şu an hiç ısınamadım. Bir oyunda bir şey geldim. Soğuk geldim oyuna.
Aman aman aman. O vuruş ne? İlk buraya bakmak lazımdı. Yanlış baktım. Neyse ki şansa ölmedik. Sanırım bir jett diferansiyeli oldu. SA mı yazdılar chat'e? Niye çift SA yazdın? Ya bir siktir git ya. Ben vuracağım. Okey ya, delikten geliyor. Şuradan geliyor. Arkasına bakarsa vururum. Evet, orada biliyoruz. Aman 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 neler yapıyorum. Ha, çift ses yazacaktın. <laughs> S A S A. Şimdi anladım, tamam, güzel şaka. Şimdi anladım. Bir şey ayarlayacaktım. Ne ayarlayacağımı unuttum. Bir saniye. Bir şey ayarlayacaktım. Unuttum.
Go C rushing, go C rushing.
Where are you from?
America.
Yarrak Amerika ama.
Bir şey ayar yapacaktım, unuttum, bir oyun ayarı.
Reis sen niye bu kadar gerginsin ya?
Sen alırsın A'yı tek başına Chamber. Hadi.
Chamber'a yardıma gidelim.
Hepsi sana geliyor. Sage.
Who?
What?
Sen sana dediği hangisine geliyorlar?
Sage dedim ya sonra.
Abi sussunlar, çok konuşuyorlar ya.
Ha, duymadım tamam.
Dönmüş. Nereye gitmiş lan bunlar?
Adamlar nerede amık?
Jett'in sesi sandım ama.
Ya aynen. Konuşma. Ah be, vuracaktım.
Bizim Jett yandan geçiyordu ya, o zannettim sesi.
Çok bıdı bıdı konuşuyorlar ya. O şaka değildi, düzeltmeye <laughs> Şimdi anladım lan. Ne? Godemem. Ne? Anlamadım. Ne dediğini anlamadım. Neyse. Pek anlamadım ama sen anlatırsın bir ara. Ne olduğunu anlamadım.
Smoke atmasana birader.
Ya sen mi açtın mal Sage ya? Korktum amına koyayım. Adamı arıyorum ben de. Ha belası alsana ya göt.
Bu yarının son turu. Harcayın, sonra hepsi uçacak.
Ha okey. Harbi ne alakam? Diyor ki Jett'in sesini duydum, öyle oldu böyle oldu. Kolpaya bak ya. Bu arada nasıl oynadığımı gördün mü? Umarım görmüşsündür. Umarım görmüşsündür. Efsane oynadım. Lan Q attım yanlışlıkla. Hep yapıyorum bunu ya Jett oynarken.
Artık ölü sayılır.
Mert bir şeyler yazmış da bakacağım sonra. Çok flash yedim. Çok flash yedim. Oy!
Herkesi vurun bak, herkesi vurun. Harley oyundan çıktı, Spike de onda.
Ananı. Oğlum ne güzel vurdum lan öyle flashlıyken dash'in bitmesine böyle milim kalmış.
Chamber geri gel, geri gel.
Adamı vurup pat diye kaydım. Çok iyi oynuyorum ha. Neyse dur Mert'in mesajını okuyayım. Çok çok konuşuyor bu ya.
Spike sende. Sıçtılar ağzımıza sen gelince.
Salı, cuma ve cumartesi yayın yapmayı planlıyorum genel olarak. Her hafta. Bir sıkıntı, bir aksilik çıkmazsa. Bu arada harbi iyi oynuyoruz ha. 7-0 oynuyormuşum. Yeni fark ettim. 8-0. Tabii verdik ki az önce öldük. Ya şimdi cinsiyetçi davranmak istemiyorum ama pusmak ne şimdi yani? Bu böyle pusulur mu Allah aşkına ya? Hiç mi VALORANT yayınına falan mı hiç mi denk gelmedim? Videosuna hiç mi denk gelmedim? Neyse. Zorbalık yapmak istemiyorum. Ama yani böyle pusulmaz abi. Sağ klik açıp. Böyle bir gameplay yok. Ulan Chamber. Az free'ci değilsin ha. <clears throat>
Taraf değiştiriliyor.
Şuradan şerifimizi çekelim.
Son sayı.
Şimdi geçen el pistol round'da bayağı kötü oynadım.
Bunlardan çeker.
Şu an iyi oynamayı planlıyorum. Az önce ısınamamıştım çünkü.
Ha, sorun yok ya. Mert yayında mısın bilmiyorum da. Sorun değil. Ben cuma muhtemelen gece açarım yayını zaten. Mert yayındaysan söylüyorum. Değilsen mesaj atarım birazdan. Şöyle gülen surat atalım chat'e. Ya da pistol round'da taşıyalım, öyle gülen surat atalım. Ya da şimdi atalım. Oyun bitecek bu elde kazanırsak. Hani artistlik hani. Bir şey konuşmuyorum. Sadece böyle gülümsüyorum. Sakin olun anlamında. Rahatta kal anlamında. Bu ne oğlum, AFK hepsi. Ya çok sıkıcı el oldu ama bu ya. Ananız. O neydi oğlum? Altı mermide zar zor vurdum.
Çakma çakma.
Berbattı. Berbattı. Yani bu kadar boktan el olabilir. Oynayışa bak ya. Adamlar böyle mal taklidi yapınca ben oynayamıyorum. Neden bilmiyorum. Adamlar ciddi oynamadığında, böyle AFK kaldığında, düzgün oynamadığında bayağı afallıyorum böyle. Aptal aptal oynamaya başlıyorum. Evet. Ne yapalım? Yayını burada bir sonlandıralım isterseniz. Bir iftar saati geliyor zaten. Gayet iyi oynamışız ya. Karşı Jett'i 3 kez öldürmüşüm. O beni 0. Beni bir tek Raze öldürmüş. O da bombaya falan ölmüşümdür. Öyle zar zor bir şeydir. Şuradan oyunumuzu kapatalım. Şimdi evet arkadaşlar, gelelim buraya. Bugünkü yayınımızı izlediğiniz için, eşlik ettiğiniz için teşekkürler hepinize. Birazdan reklam verecekmiş sanırım. Reklam vermeden kapatayım, hiç uzamasın. Artık bayar yani sürekli reklam reklam reklam. Onun bir ayarlarına bakacağım, reklam ayarlarına. Onun dışında söyleyeceğim bir şey şu anlık yok. Belki iftardan sonra, ki muhtemelen iftardan sonra tekrar yayın açarız. Lakin iftardan sonraki yayında ne oynayacağımız hakkında en ufak bir fikrim yok. Bakacağım, düşüneceğim, oturup ölçüp biçeceğim. Single player story oynayabiliriz, online bir şeyler oynayabiliriz. Bakacağız. İftardan sonra tekrar görüşmek dileğiyle, bir yere kaybolmayın. Şimdilik yayını kapatıyorum. Eyvallah. Allah oruç tutan herkesin orucunu kabul etsin. Sağ olasın. Sağ olasın abim. Neyse aşkım, sana da teşekkür ediyorum yayın boyunca yanımda olduğun için. Umarım iftardan sonra da yanımda olabilirsin yayın boyunca. Çok sağ ol. Hoşça kalın. YouTube halkı, bu videoyu izleyen YouTube halkı için. Umarım aradaki beklemeler, reklamlardaki... Gerçi reklamlarda sadece bir tanesinde ya da iki tanesinde mola vermiştim. Onun dışında aralıksız devam ettik oyuna. Sadece arada reklam girmiş. YouTube'da tabii ki reklamlar olmuyor.
Yani YouTube'un kendi reklamları oluyor ama canlı yayını kesen reklam gözükmüyor. Yani yayın akış kesilmeden devam ediyor. Yayında ne varsa, ben ne yayınlıyorsam aynen devam ediyor. Evet, onun dışında şunu diyecektim. YouTube'a böyle 2 saatlik videolar atacağım. Yani yayın geçmişlerini atacağım. Hani izlersiniz izlemezsiniz size kalmış. Her yayında farklı farklı oyunlar oynamayı düşünüyorum. Yani elimden gelse şey yaparım yani hani gerçi yapabilirim. Bir bakacağım ama bir araştırmam lazım. Dediğim gibi yeni başladık. Nasıl yaparız bilmiyorum. Şimdiden oruç tutuyorsanız Allah kabul etsin. Hoşça kalın. Yemek yiyeceklere de afiyet olsun. İftardan sonra görüşmek üzere. Bay bay.